Hoş geldiniz sevgili boğadaşlar. Hemen bizim burcumuzu Ağustos'ta neler bekliyormuş başlıyoruz. Değnek ası, kılıç onlu, değnek dokuzlu ters, azize ters, değnek beşlisi, imparatoriçe ters, mahkeme kartı, kılıç prensi ters, ermiş, aziz ters. Şimdi bu ay özellikle, e, sağlık anlamında kas kemik rahatsızlıklarına, e, ve bel, boyun, sırtla ilgili hastalıklara dikkat etmek gerekiyor. Bir de üreme organlarınızla ilgili ikinci hafta dikkatli olmanızda fayda var. Çocuk sahibi olmak isteyenler için hani burada, e, gebeliğin istenmeyen şekilde sonlanması ya da belki de hani sizin isteğinizle sonlanması gibi durumlar ikinci hafta söz konusu olabilir. Ee, bir böyle bu ay bir, e, kariyer hayatı ve maddi konulara geleceğim. Çünkü burada birazcık hani sağlıkla ilgili anlatacaklarım bitti. Ha bir de ilk hafta metabolizmanız biraz hantallaşabilir. Aşırı kilo alımına, i-, tükettiğiniz yiyecek içeceklere dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde sağlıkla ilgili başka uyarım yok. Ee, kariyer hayatı ve maddi konulara gelecek olursam, kariyer hayatına yeni bir girişimle başlıyorsunuz ay başında. Hatta bu bazılarınız için gerçekten büyük bir risk. Yani daha önce denemediğiniz bir şey. Yeni bir macera ya da mesela yaratıcı bir aktiviteniz vardır, bir hobiniz vardır. Bunu böyle bir işe çevirme durumu. Burada, e, bir böyle hani ilk etapta sanki her şey ilk birkaç gün iyiye gidecek gibi hissediyorsunuz. Korkularınızın üzerine gidiyorsunuz. Çünkü bolluk gelecek diye düşünüyorsunuz. Ama arka planda maalesef bazı insanların oyunlarına maruz kalabilirsiniz. Hiç ummadığınız şekilde bu yeni girişim aniden sonlanabilir ilk hafta. Ve burada gerçekten de bu sonlanma sizin için çok acı verici olabilir. Çünkü güvendiğiniz insanlar tarafından ortada bırakılma, sıkıntıya düşme, hani böyle yenildim düşüncesine dalabilirsiniz. Burada birazcık, em, planlarınız varsa başarı ve zenginlikle alakalı bunları bir türlü tutturamadığınızı düşünebilirsiniz. Ve özellikle de bir memnuniyetsizlik, hayal kırıklığı, tatminsizlik, hani keşke bu işe girişmeseydim gibi duygular yaşayabilirsiniz. Hatta bunun üstüne çalışmalarınıza bir süre ara vermek isteyebilirsiniz. Çünkü belki de burada hani deneyeceğiniz şey İlk etapta size başaracakmışsınız gibi görünse bile bazı insanların araya karışması yüzünden ya da bilinçli şekilde başka planlar, entelektüel hırslar olması dolayısıyla sizinkisi sonlanacak. Sizin işinizi bitirecekler ya da sizin işinizin sonlanmasına sebep olacaklar ve s-, bu da sizin kariyerinize bir süreliğine ara vermenize, işte mecburi bir, e, ara gereğine sebep olacak. Belki de çalışma isteğiniz de bu dönemde pek olmayacak. Birazcık tembellik etmek, şımarmak isteyeceksiniz ama burada umutlarınızın da suya düşmesi gibi bir durum var. İlk haftanın sonunda gerçekten de gizli bazı faktörleri yavaş yavaş öğrenmeye başlayacaksınız. Mesela arka planda gerçekten ne kadar yanılıyorsunuz bilmiyorsunuz ama arka planda aslında kariyerinizi etki eden bir durum, bir kişi çok fazla ön planda. Ve, e, siz kendinize ve yeteneklerinize aşırı şekilde güvendiğiniz için ya kimse bana bir şey yapamaz gibi düşünüyorsunuz. Ama öyle bir durum söz konusu değil. Hatta burada yavaş yavaş sizin sezgilerinizde yanılmanız ya da gerçeklikle bağınızın kopmaya başlaması durumları var. Yani kendinize o kadar güveniyorsunuz ki tam olarak ne oluyor hissedemiyorsunuz da. Veya yanlış şeyler hissediyorsunuz, buna güvenmeye başlıyorsunuz. Burada aşırı derecede kibir ve kendinin güvene, kendine olan o güvenin getireceği bir bozulma durumu, kariyerde bozulma durumu söz konusu ve özellikle batıl inançlar ya da yanlış arkadaşlıklara doğru yönelme durumlarına özellikle iş hayatında dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada bilmediğiniz bazı insanlar kuyunuzu kazıyor ve siz hala onlara güveniyor ya da kendinize çok aşırı derecede güveniyor olabilirsiniz. İkinci haftanın başında, e, bir kavga, tartışma ve rekabet durumu var. İş hayatında da çok böyle bir, e, hani fikir ayrılıkların ve işle ilgili gerçekten herkesin işte ben ön plana çıkacağım diye kendini yırttığı, resmen yırtındığı, hatta böyle sizin de bu konuyla ilgili çok hırs ve korkulu bir hal almaya başladığınız, eyvah ben kendimi kanıtlayabilecek miyim şimdi bu kadar kişinin içinde ya da daha iyisi için yaşam mücadelesine giriştiğiniz, yeteneklerinizi ortaya koymak için başka iş arkadaşlarınızla amansız bir yarışın içine girdiğiniz bir durum. Ama sahip olduğunuz şeyleri korumak adına da kendinizi bu çabaya mecbur hissediyorsunuz. Burada iş yerinde de çok ciddi fikir ayrılıkları, çelişkiler, engeller, çatışmalar söz konusu ve patron figürleriyle kavgalar ve tartışmalar. Özellikle burada bir, e, hanımefendinin bir etkisi, olumsuz etkisi ya da onunla yaşanabilecek çok ciddi bir fikir ayrılığı söz konusu olabilir. Ve bu durum hatta yargısal ortamlara taşınabilir. Yani belki de burada birisiyle yarış halindesiniz, amansız bir yarış halindesiniz.
Ama birbirinize laf atıp durmaya başlayacaksınız ve bu laf yarışının içerisinde belki de bu konu en sonunda mahkemeye kadar taşınacak. Burada iş hayatı ile ilgili gerçekten de ikinci hafta biraz kısmetsiz bir hafta. Fakirlik, işsizlik, parasal kıtlık, e, yoksunluk ve buna bağlı maddi yetersizliğe rağmen yine de çok harcamalar yapma durumu söz konusu. Gereksiz ve aşırı bir tüketim söz konusu sizin tarafınızda. Ve burada, e, birazcık işinize gerekli enerjiyi verememe, zaten enerjinizin kayıp olması, özellikle kavgalar ve tartışmalara enerjinizi aktarmanız ve burada konsantrasyonunuzun eksilmesi durumu söz konusu. Basit sorunlar yüzünden bir anda gerilmeniz ve parlamanız söz konusu. Ee, burada lütfen dikkat edin. Çünkü ikinci haftanın sonunda gerçekten yeni ve temiz bir sayfa açmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Aksi halde hani bu, e, temiz sayfayı bir türlü açamayıp birileriyle yargısal konulara girmeniz gerekecek. İş yeriyle belki yargısal durumlar, yargısal süreçler yaşayacaksınız. Burada içinizden sese gelen, içinizden gelen o sese kulak vermeye başlayacaksınız. Yani ikinci haftanın sonunda artık diyorsunuz ki ben sezgilerimi dinleyeceğim, temiz bir sayfa açacağım. Yeniden doğuş var kariyerde ve bu sizi başarıya götürecek. Zaten ilk attığınız adımlarla haberleri alacaksınız. Ve daha yüksek bir bilinçle hedefinize ulaşmaya başlayacaksınız. Yalnız burada üçüncü hafta yine bir kova terazi ikizler enerjisinde, bir de başak enerjisinde. Yani bu iki farklı enerji de olabilir. İki ayrı insan veya tek bir enerji ama bu burçlardan birine mensup birisi. Bu kişi sizin iş hayatınızı yakinen takip ediyor. Maddi varlığınızı yakinen takip, yani yakından sizi takip eden birisi bu kişi. Ve bu kişinin sizi takip etme sebebi kendisinin yasa dışı, etik, ahlaki olmayan bazı durumlarının ortaya çıkacak olması. Ve kendisi utanç içerisinde olduğu için burada sizin varsa, e, durumunuz ondan iyiyse kıskançlığından dolayı bir şeyler yapacak ya da sizin açıklarınız varsa mesela sizin etik ahlaki olmayan iş hayatına uyumsuz davranışlarınız varsa bunları ortaya çıkartmaya çalışacak ve sizin yalnız kalmanıza, iş hayatında yalnız bırakılmanıza sebep olacak. Siz ama bu insanın bu yaptığı hamle sayesinde sanki kendinizi sorgulamaya başlayıp kariyerde daha sağlam nasıl bir yol çizerim buna bakacaksınız. Yani Bu insan size zarar vermeye çalışacak. Hatta sizin mal varlığınızla, kazancınızla çok yakından ilgileniyor ve bunu öğrenebilmek için her yolu deniyor. Yani yasal olmayan yollara da giriyor. Hani gidip mesela sizi, e, devlet üzerinden tanıdıklarıyla vesaire araştırtırıyor olabilir. Hukuki olmayan şekilde sizin güvenliğinizi ihlal ediyor olabilirler bu kişiler. Ve burada hani bu insan yüzünden karalanabilirsiniz. Olumsuz süreçler yaşayabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi sizin evet belki bir süreliğine kariyerde yalnız kalmanıza ama kendinizi sorgulayıp daha böyle hani iradenize sahip çıkıp daha manevi arayışlara girmenize, daha kariyerle ilgili iş ya da eğitim amaçlı yolculuklar yapmanıza, yalnız kalmak istemenize, kendinizi geliştirmenize ve daha parlak bir sürece girmenize sebep olacak. Dördüncü hafta ama çok, e, şöyle bir sıkıntılı süreç yaşayabilirsiniz iş hayatında. İş hayatında özellikle tepedeki kişilere karşı marjinal davranma durumunuz. Yani mesela sizin bilgilerinizin şirketiniz vardır. Şirketinizden sızdırıldığını fark ediyorsanız ya da sizin bilgilerinizin belli kaynaklardan sızdırıldığını fark ederseniz bu insanlarla kafa kafaya gelmek, yani otorite figürleriyle bir çarpışma durumunuz söz konusu olacak. Hani neden benim hakkımda böyle bilgiler sızdırıldı ya da bu kişi bunları nereden öğrenebildi gibi. Ve burada hani özellikle de sizin hakkınızda yanlış bilgilere sahip olan insanlarla kafa kafaya da gelebilirsiniz. Bir taraftan, eee, birazcık kariyer hayatı ile ilgili sanki çaba harcayacaksınız. Artık mesela nasıl eski moda olmayabilirim ya da kariyerde yeniye yönelik girişimler nasıl bulunabilirim? Mesela neler var yeni çıkan mesleklerde? Neleri deneyimleyebilirim? Kendimi ne yönde geliştirebilirim? Hani batıl, eski moda olmamak için nasıl aşabilirim kendimi? Bu yollara biraz odaklanacaksınız kariyer hayatında. Ama burada bencil davranacağınızı görüyorum. Kariyerinizle ilgili veya aldığınız bilgilerle, belgelerle ilgili kimseye de bilgi paylaşımında, bilgi aktarımında da bulunmayacaksınız. Yani sanki bu size bir ders olacak ve, e, burada birazcık sorumluluk almadan önce düşünmek gerektiğine dair de bir işaret var. Yani eğer ki yeni bir işe de başlayacaksanız hemen atılmadan önce biraz, e, sanki önden bir fizibilite yapmanız gerekiyor. Yani bir şeyleri önden hesaplamaya çalışın. Hemen atılmayın. Aşk hayatı ile ilgili neler var sevgili boğalara? Aşk hayatında ayın başına sanki böyle kısa süreli bir, e, bir tutkuyla başlıyorsunuz. Bu böyle belki bazılarınızın partneri olabilir, partnerleriniz varsa bir seyahat gündemde olabilir. Ve bu seyahat size çok iyi gelebilir. Aranızdaki tutkuyu yeniden ateşleyebilir. E, bu kaçış, bu başka yere gitmek özellikle de ilişkinize yeni bir macera katabilir.
Ama burada bazılarınız için, bekar olanlarınız için yepyeni bir kıvılcımdan bahseder aslında bu. Yani bu ba-, belki de işte bekarsınız ve birisiyle bir hafta sonu kaçamağı yapacaksınız ya da bir hafta sonu görüşeceksiniz. Ama burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu insanla bu olayı, durumu yaşadıktan sonra ister partneriniz olsun ister yeni flört ediyor olun, çok olumsuz bir durumla karşılaşacaksınız ve bu durum maalesef ki pek çok insanın dahil olduğu bir durum. Yani ikiniz arasındaki bir durum değil. Hatta belki de bilen insanlar var ve kasten bunu siz sonradan öğrenin istiyorlar. Yani siz diyeceksiniz ki aa, sırtımdan bıçaklandım, benim niye haberim yok, ben bunu niye bilmiyorum. Ee, çok gözyaşı dökebilirsiniz, çok sıkıntıya düşebilirsiniz. Planlarınız varsa bu insanla ilgili askıda kalabilir. Bir anda ani ayrılıklar yaşanabilir, ani kopuşlar, ani kavgalar. Çünkü arka planda dönen bir entrika var. Sizin bilmediğiniz bir kadın figürüyle alakalı bir sır durumu söz konusu olabilir. Şimdi burada, e, ilk haftanın sonunda buna bağlı olarak ben kendimi, e, geri plana alıyorum deyip partnerinizi varsa flörtünüzü kendinizden mahrum bırakmaya yöneleceksiniz ve kendi isteklerinizi de askıya alacaksınız. Aşk ilişkilerinde bir durgunluk başlayabilir, birini mutlu etme isteğinizi kaybedebilirsiniz. Ee, daha çok tembellik yapacağım, işte hiçbir şey yapmayacağım, e, deyip duygusal boşluğa düşebilirsiniz. Yanlış şeylere değer vermeye başlayabilir, aşırı rahatlık yaşayabilirsiniz. Özellikle boğa burçları yemeğe abanabilirler, dikkat edin. Burada birazcık, ımm, hani aşırı kendinize güvenin getirdiği, ya ben, e, işte kendime güveniyorum, ne olacaksa olacak artık gibi, hani belki de her şeyi biliyorum, çok bir şey öğrenmeme de gerek yok gibi bir tavrın içerisine girebilirsiniz ama burada aslında şunu söylüyor. Derinine baktığınız zaman bence bu konuyla alakalı çok az bilgi sahibisiniz. Bu partnerle ya da bu flörtle ani sonlanmanın ya da bu ani kavganın çok derinlerde çok farklı sebepleri var ve sizin çok da bilmediğiniz, çok da farkına varmadığınız sebepleri var. Bu insan mesela duygusal zevklere doyamayan bir insan olabilir. Sizin aldanmanıza sebep olmuş olabilir. Eee, sizin gerçekle bağınızın kopmaya başlamasına sebep olmuş olabilir. Sizin, e, kendinize aşırı güvenmenize sebep olmuş ama sonrasında çekilmiş, sizi yalnız bırakmış olabilir. Ve, e, bir kadının kölesi haline gelmiş olabilir mesela bu kişi. Ve onu dinliyor olabilir ve sırf o yüzden sizin hayatınızı, e, bu hale sokuyor, geliyor gidiyor, ortalığı karıştırıyor olabilir.
O yüzden burada artık şöyle bir durum var. İkinci haftanın başında gerçekten de çok ciddi bir kavga ve bu kavgada birazcık böyle anne teması söz konusu ya. Ya da bir eş, partner, anne olmuş bir hanımefendiden söz ediyor burada. Hani, eee, özellikle de burada ikiniz arasında çok ciddi bir kavga, tartışma çıkacak ve bu tartışmanın başkalarıyla artık alakası var. Siz ikinci hafta anlıyorsunuz. İlk hafta zannediyorsunuz ki bu duruma başkaları dahil değil. Ya da arka plandalar ve göremiyorsunuz. İkinci hafta net bir şekilde aslında bu tartışmanın anne olmuş bir kadın figürüyle temelde alakası olduğunu fark edeceksiniz. Ve bu insanın ne kadar kişiliksiz, karaktersiz olduğunu fark edeceksiniz. Burada maalesef ki hani öyle bir durum var ki sanki bu hanımefendiyle maddi bir ortaklık var ve bu insan fakirliğe düşüyor. Ee, hani o yüzden onun dediklerini dinlemek durumunda kalıyor. Ee, ikiniz arasında bu da bazı sorunlara, düzensizliklere sebep oluyor. Sizin en ufak sorunlardan kavga oluşmasına, gergin bir ruh halinde olmanıza, strese girmenize sebep oluyor. Ve, e, burada bir verimsizlik durumu var. Yani ikiniz arasındaki ilişkide sıkıntılar doğmasına sebep oluyor. Hatta burada evlilikleri olanlara maalesef ki hani bir anne etkisi, bir kaynana etkisi, bir kız kardeş etkisi, bir eski eş, eski partner etkisi sebebiyle bir boşanma sürecine giriş söz konusu olabilir. Ama burada şunu söyleyebilirim ki bazılarınız için hani bu duruma rağmen gerçekten de barışmakla ilgili karşı taraf yine adım da atabilir. Onu da söyleyeyim. Yani gel yeniden barışalım diyebilir size ikinci haftanın sonunda. Ama üçüncü hafta siz çok sıkı takip ediliyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani belki de siz farkında olmayacaksınız. Ee, sizin peşinize birini takmış olabilirler gerçekten. Ya da, e, hani sizin utanacağınız, işte, e, rahatsız olacağınız bir şeyleri açığa çıkarmaya o-, uğraşıyor. Hani bir şeyleri zorla kazıyıp bulmaya çalışıyor olabilirler. Ve, e, siz gerçekten de bunları öğrenip rahatsız olabilirsiniz. Ya da siz partneriniz hakkında onun utanacağı bazı şeyler öğrenebilirsiniz. Ve burada gerçekten de çok derin bir düşünmeye dalacağınızı görüyorum. Eğer ilişkiniz yoksa bu insanla ilgili sosyal medyadan yakalayacağınız bir şey. Yani bir flört halindeyseniz bu insanla ilgili belki sosyal medyada, belki böyle arkadaşlara bakarken vesaire bir şey yakalayacaksınız, bir detay ve gerçekten bu sizi yalnız kalmaya ve düşünmek istemeye yönlendirecek. Ve burada şöyle görüyorum, yani dördüncü hafta siz diyorsunuz ki artık bu kişi ve kişiler benim hakkımda bilgi edinmesin. Ve kendinizi saklamaya, kapatmaya, hatta profillerinizi kapatmaya başlıyorsunuz. Uzak kalmak isteyeceksiniz herkesten, her şeyden. Bu kişiyle de ilgili, hayatınızdaki kişiyle de ilgili bence bir şey bilmek, duymak, görmek istemiyorsunuz. Ya da flört ettiğiniz kişi, ayrıldığınız kişi, artık bu kişi her kimse bahsettiğim kişi, bu kişiden de çok bir şey duymak istemiyorsunuz. Çünkü bilgiyi saklamak sizin için güç demek. Çünkü sizin bilgileriniz bu ay size karşı kullanılabilir. Buna en çok bakın boğalar en çok buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bilgileriniz size karşı kullanılabilir. Çok dikkat edin. Evet, burada bu ay gerçekten derin düşünme ayı ve yeni bir bakış açısı, yeni bir perspektif gerekiyor. Gerçekten düşünerek hani kontrolü ele almak isteyeceksiniz bu ay. O yüzden belki de yeni bir bakış açısına ihtiyacınız var ve çok derin de düşüneceksiniz bununla alakalı. Nasıl yaparsınız, nasıl başarırsınız? Aklınızdaki kişinin size mesajı: sevgilim, biz fiziksel olarak ayrı olsak da ruhen her zaman biriz. Çünkü, e, aşk zamanı ve mekanı aşmıştır. Hiçbir şey eksik değil ve biz seninle tekrar bir araya geleceğiz dedi. Burada da size diyor ki sen bir şifacısın, kristal ya da indigo çocuksun. Başkalarına enerji gönderebiliyor ve onların enerjilerini alabiliyorsun. Onların içsel temalarını şifalandırabiliyorsun. İçsel çocuk temalarını şifalandırabiliyorsun. Çok güçlüsün. Sadece sözlerinin gücüyle insanları etkiliyorsun ve bu onları aynı zamanda korkutup kaçırıyor da. O yüzden her zaman ne söylediğine dikkat et. Çünkü ne söylersen ya da neyi düşünürsen her şey o şekilde gerçekleşmeye meyil ediyor dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.